Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi kar yağıyor ya. En sonunda Bursa'ya kar yağdı. Ben de Efe Yazıcı'yım. Tabii ki bu benim kanalım. Ben bayağıdır video atmıyordum. Bari bu sefer de vlog gibi bir video olsun dedim. Yanımda babam var. Babamın şu anda sırtı başı zaten çok var. Sırtında başında bakın kar var şu anda babamın. Şöyle kollarında. Gördüğünüz gibi. Kar yağıyor, çok güzel bakın. Elimde de benim kar falan var. Ee, böyle yerlerde falan var. Şöyle dışarıyı göstereyim size. Bakın gördüğünüz gibi. Böyle karlar var. Şurada birazcık daha var bakın. Yani şuralarda. Azıcık şey var. Şurada karlar gelmesin tabletin üstüne. Bakın böyle azıcık kar var yerlerde. Burada da var. Ama çok bir şey yok burada da bakın. Yani şöyle bir şey var. Tamam arkadaşlar, bay bay. Görüşmek üzere. Kar savaşı artık başlıyor. Bay bay.